Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içi yumuşacık kek gibi mısır unlu pastane poğaçası videosu hazırladım. Bu güzel tarifimizin, hadi buyurun lafı hiç uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kasesine 250 gram odasında yumuşatmış olduğum tereyağımı ekledim. Üzerine 1 su bardağı tekrardan ılık suyumu da ekliyorum. Bir paket kuru instant mayamı ekliyorum. Dilerseniz yaş maya olarak da yarım paket kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu toz şekerimi de ekliyorum. Mayamın aktif olması için biraz karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Şöyle birazcık suyla mayamızın karışması yeterli. 4 yemek kaşığı yoğurdumun sulu tarafından ekliyorum. Tabii ki yoğurdumuzu direkt buzdolabından değil, birazcık oda ısısında beklettikten sonra eklemeye özen gösterelim. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 adet yumurta ekliyorum. Bir tanesinin sarısı üzeri için ayırdım. Malzemelerimi güzelce karıştırıp üzerine ilk önce beyaz unumdan bir miktar ekliyorum. 1-2 su bardağı kadar. Beyaz unumun bir miktar ekledikten sonra üzerine 1,5 su bardağı kadar mısır unu ekliyorum. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı tekrardan ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı mısır unu kullandım. Malzemelerimi güzelce karıştırıp elimle yoğuruyorum. Çok fazla sert hamur yapmayacağız. O sebeple unumuzu da mutlaka yavaş yavaş eklemeye özen gösterin. Ben 1,5 su bardağı mısır unu, 5,5 su bardağına yakın beyaz un kullandım. Tabii ki sizlerin un marka kalitenize ve kullandığınız malzemelere göre değişiklik gösterebileceği için lütfen kontrollü şekilde eklemeye özen gösterelim. Sizler benim videoda gördüğünüz gibi hamur kıvamını alana kadar yavaş yavaş eklemeye özen gösterin. Bakın elimi yıkadım. İçinde mısır unu ve yoğurt olduğu için ele yapışan bir hamur. Normalde tereyağlı poğaça hamuru hemen eli bırakan bir hamurdur ama bu hamurun içinde mısır unu olduğu için hemen elinizi bırakmıyor. Elimize yapışıyor diye devamlı un eklemeyelim. Hafif ele yapışan bir hamur olunca tezgahımızı çok az unluyoruz. Hamurumuzu tezgahımızın üzerinde de yoğurduğumuzda hemen toparlanacaktır. Fazladan un eklediğinizde poğaçanız sert olur. O sebeple elimize yapışıyor diye kesinlikle un eklemeyin. Bu ayrıntıya özellikle dikkat çekmek istiyorum. En büyük poğaça hamurunda yaptığımız hatalar fazladan un eklemek. Çünkü bu durumla takipçilerimle çok fazla karşılaşıyorum. Ben de özellikle bu konuya çok değinmek istedim. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahıma aldım. İlk önce ikiye, sonrası gelişi güzel kestim. 15 beze yapacağım. Ufaklık büyüklük ayarlayarak. Bezelerken de elimize hafif yapışan bir hamur olduğu için ben elimi çok az unluyorum. Bezelerimin üzerinde çok az un serpiştiriyorum ve bezelerimi yuvarlıyorum.
Sizler dilerseniz daha ufak veya daha büyük yapacaksınız. Beze sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bezelerimi tezgahıma diziyorum. Üzerini temiz bez kapatarak yaklaşık 10-15 dakika kadar dinlendiriyorum. Ben 10 dakika kadar dinlendirmiş olduğum bezemi çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla inceltmeyelim hamurumuzu. Ortasında yağlı tulum peyniri kullandım. Sizler tabii ki dilediğiniz peynirle de yapabilirsiniz veya farklı içlerle de yapabilirsiniz. Kenar kısımlarını ortada birleştiriyorum ve güzelce şeklini verip yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum. Geri kalan hamurumu da yine aynı işlemi yaparak devam ediyorum. İçine kaşar peyniri de eklerseniz çok yakışıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim mutlaka. Bu arada kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Videolarımı da beğenerek destek olursanız ayrıca memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Poğaçalarımın üzerine avucumun içiyle biraz bastırarak şeklinin daha düzgün olmasını sağlıyorum. Dilerseniz akşamdan bu şekilde hazırlayarak sabahta pişirebilirsiniz. Buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Üzerine kapatarak yumurta sarısı sürerek de sadece üzeri açık olarak da buzdolabında dinlendirme yapabilirsiniz. Kenara ayırmış olduğum yumurta sarımın içine çay kaşığın ucuyla ufak mercimek tanesi kadar kakao ekliyorum. Poğaçamıza daha güzel renk vermesi için kesinlikle fazla eklemeyin. Aksi halde poğaçanızın üzeri yanık gibi olur. Güzelce yumurta sarımla karıştırıyorum ve sonrasında poğaçanın üzerine sürüyorum. Yumurta sarımdan fırçaya çok az alıyorum. Poğaçamın üzerinde de gördüğünüz gibi 5-6 defa fırçayla ileri geri doğru gidiyorum ki poğaçalarımın üzerinin daha güzel kızarık görünmesi için. Yumurta sarısını sürdükten sonra çatalla üzerinden iki kere geçerek şeklini veriyorum. Tabii ki çok bekletmemeye yumurta sarısını sürdükten sonra özen gösterelim. Poğaçalarımın üzerine şeklini de verdikten sonra tezgahımda üzeri açık olarak 2 saat kadar tepsi mayası yapacağım. Tabii ki sizlerin zamanınız yoksa 1 saatte yapabilirsiniz. Veya benim o kadar da zamanım yok diyorsanız 50 derece fırınınızı ısıtın. 1-2 dakika sonrasında kapatın. Fırının içinde 30 dakika tepsi mayası yapabilirsiniz. Yazın sıcak havada 1 saat tepsi mayası yapmanız yeterli olur. Şimdi soğuk havada 2 saat ben tezgahımda tepsi mayasını yaptım ve fırınımı öncesinde 180 derece alt üst fanlı ayarda 5 dakika ısıttım. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Benim fırınım fanlı ayarda poğaçalarımı çok güzel pişiriyor. Tabii ki sizlerin fırınınız hangi ayarda güzel pişirme yapıyorsa lütfen o ayarda pişirmeye özen gösterin. Herkes kendi fırınını daha güzel tanıdığı için sizin fırınınızda hangi ayarda güzel pişirme yapıyorsa o ayarda pişirmeye özen gösterin. Orta rafın bir altında pişirme yapıyorum.
Poğaçamın içinde mısır unu ve fazla tepsi mayası yaptığım için altını da daha kolaylıkla pişirmek için orta rafın bir altında pişirdim. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Toplamda 40 dakika kadar zamanda benim poğaçam pişti. Tabii ki sizin fırınınıza göre bu süre değişebilir. Hemen sizlere ilk sıcaklığıyla poğaçamın dokusunu da göstermek istiyorum. Fırından çıkınca daha yumuşak olmasını istiyorsanız üzerine temiz bez kapatarak da 5-10 dakika dinlendirebilirsiniz. Hemen içini de sizlere gösteriyorum. Poğaçamın içi kek gibi yumuşacık oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra da poğaça kendini çekip daha güzel kabaran bir poğaça tarifi oluyor. Sizler de umarım deneyip beğenirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.